Merhabalar dostlar, arkadaşlar on üç on sekiz Ekim arasında, yani önümüzdeki hafta, bugün tabii ki on iki Ekim arkadaşlar, on üç on sekiz Ekim arasında tedbir kararı bitecek olan hisselere şöyle bakalım. Bakın bu bizim için neden önemli olabiliyor, onu özellikle söyleyeyim. Bazı tedbirler, tedbirli hisselerde tedbirin bitmesine yaklaşık üç beş gün kadar harekete geçmeye başlıyorlar. Yukarı yönlü veya aşağı yönlü sert hareketler yapabiliyorlar. Hani bu yüzden takip etmekte fayda vardır diye düşünüyorum. Tabi bunları siz farklı yerlerden de inceleyebilirsiniz. Yani teknik anlamda, temel anlamda arkadaşlar veya haberler bazında. Şimdi baktığımız zaman Eskar'ın on dört Ekim'de bitiyor. Salı günü bitiyor gözüküyor. Samat'ın bitiyor. Politeknik'in bitiyor. Arkadaşlar Cemaş'ın bitiyor. İsfaş'ın bitiyor. Ve hedefinde arkadaşlar gördüğümüz kadarıyla emir paketi tedbiri var arkadaşlar. Emir paketi bakın ağır bir tedbir kararıdır. Tek fiyattan sonraki ve kod dışına atılmaktan sonra arkadaşlar. E, hedefinde emir paketi tedbiri on altı Ekim çarşamba, pardon e, ne diyor arkadaşlar? on, on üç, on dört, on beş, on altı Perşembe günü arkadaşlar. on altı Ekim Perşembe bitiyor gözüküyor. on altı Ekim'de Cem Zeytinciliğin yine bitiyor. Mekak'ın bitiyor arkadaşlar. Hemen baktığımız zaman Cuma gününe de Kaplamin arkadaşlar bunu bitiyor gözüküyor açığa satış olarak. Bunun dışında Pınar Süt'ün bitiyor. P S T T'nin de arkadaşlar bakın emir paket tedbiri yine bitiyor Cuma günü. Manas'ın da arkadaşlar Cuma günü bitiyor. E, Kiler Holding'in bitiyor. Bayrağın bitiyor. Katılım Evin bitiyor. Ve arkadaşlar bunlar bu hafta biten toplam on beş tane hisse olarak karşımıza çıktı. Hayırlısı olsun bakalım, bakın önemli bir işler gerçekleşmeye, gerçekleşecek mi, gerçekleşmeyecek mi? Önümüzdeki hafta göreceğiz. İyi günler, iyi akşamlar diyorum.